Gazze, bir şehrin adı. Ama aslında yeryüzünün en büyük yarası. Gökyüzü burada mavi değil, dumanın, yangının ve feryadın rengini almış. Deniz, eskiden çocuk kahkahalarını taşırken kıyıya, şimdi dalgaları bile yorgun. Çünkü kıyıda oynayan o çocuklar artık yok. Bir annenin elleri titriyor, saracak çocuk bulamıyor. Bir babanın bakışları boşlukta, toprağın altına koyduğu minik bedene takılı kalmış. Sokaklarda ayak sesleri değil, enkazın çöküşü yankılanıyor. Her taşın altında bir hikaye, her sessizlikte bir çığlık saklı. Gazze ölmüyor aslında. Her kurşun yarasında, her bombanın ardından daha çok direnen bir kalp atıyor orada. Ama biz, uzaktan izleyenler, biz sustukça onun nefesini kesen ellerin gölgesini büyütüyoruz. Bir şehir sadece taşlarla değil, dualarla, umudu ayakta tutan kalplerle yaşar. Ve Gazze, karanlığın en koyu noktasından doğacak güneşi bekliyor. Bir damla merhamet, bir nefes adalet, belki de insanlığın son şansı olarak. Bir damla merhamet, bir nefes adalet. Belki de insanlığın son şansı olarak.